Karan'ın içindeki ateş, konağın sessiz koridorlarında yankılanan adımlar kadar kararlı ve tehlikelidir. Hücresinden çıkan bir fırtına gibi yavaşça ama kaçınılmaz biçimde tüm hayatlarını sarmaya hazırdır. Çünkü o adaleti mahkeme salonlarında aramaya son vermiş, kendi elleriyle hesaplaşmanın yollarını tasarlamıştır. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Karan, cezaevinde geçirdiği gecelerin soğuk hatırasını omuzlarında taşıyarak avluda döndüğü yerde Ceylan'ın yüzünü, onun masum ama kararlı bakışlarını düşünür ve kararını verir. Önce ailesinin koruyucusu olarak güvenilmeyen bağları çözecek, sonra Emir'in etrafında örülen ağın köklerini tek tek koparacaktır. Aynı saatlerde konağın içinde Kudret Hanım, düğün telaşının fonunda Meltem'in mektubunun yarattığı kırılgan sessizlikle yüzleşir. Beyaz güller, misafirlerin hazırlanışının neşesiyle dolarken Kudret'in gözlerinde bir tür huzursuzluk belirir. Mektubun içindeki satırlar, eskiden bastırılmış bir gerçeğin kıvılcımıdır ve Kudret'in zihninde bir hesap kitabı açar. Bu kızın onuruyla oynanmıştır. Bu ailenin itibarı yaralanmıştır. Ve intikam düşüncesi Kudret'i, yılların ahlak öğretisinin sınırlarını zorlamaya iter. Sema ise konağın dışındaki gölgede Karan'ın harekete geçişini hissetmiş gibi kaygıyla doludur. Onun içindeki keder ve suçluluk, Meltem'in mektubunun ortaya çıkmasıyla daha da zehirlenir. Çünkü mektup, Sema'nın bilinçaltında ezilmiş yaraları yeniden depreştirecek ipuçları taşımaktadır. Emir'in hapse düşmesi, dışarıda kalanların bir kısmı için rahatlama anlamına gelse de, Karan için kapalı bir kolyenin kapağını aralamak gibidir. Emir'in geri döneceğini bilen Karan, onun etrafında örülen her muhafazayı, her dostu ve her düşmanı birer birer test edecektir. Günün ilerleyen saatlerinde Kudret'in öfkesi kontrolden çıkar. Düğün hazırlıkları ile birlikte yükselen gürültü arasında Kudret'in aklına gelen tek çözüm Sema'yı ortadan kaldırmaktır. Ama Karan, Kudret'in gölgesindeki bu vahşi kararı sezmiş, bir anda konağa dönüş yapmıştır. Kapılarından içeri girişi kondurulmuş bir rüzgar gibi odaları süpürür. Kudret'in eline doğru uzanan bir bıçak, beklenmedik bir duruşla Karan'ın gölgesi tarafından engellenir. Karan annesini durdurur. Sesindeki titreme adalete olan inancının kırılganlığını saklamaya yetmez. "Yeter," der. "Bu aileyi kendin yıkamazsın." Bu müdahale, Kudret'in gururunu parçalarcasına bir çatlağa yol açar. Ama Kudret'in hiddeti bir anda durmaz. Aksine içe doğru kayar, başka planlara dönüşür. Karan ise Kudret'i adalete teslim ederken, konağın duvarlarında yeni sekanslar çizmeye başlar. Polislerin gelişi, evin içindeki dengeleri altüst eder. Kudret, kelepçeler kulağında yürürken, gözleri kızgın ama bir başka şeyi de fark eder.
Bu teslim aslında onun içinde bir kurtuluş olabilir. Çünkü yıllardır taşıdığı suçluluk ve sorumluluk duygusu nihayet resmi bir sona bağlanmıştır. Sema, Kudret'in neredeyse ölüm kastını öğrendiğinde bir insanın sınırlarının ne kadar kırılgan olduğunu ilk kez hisseder. Bu haber onu içten içe kemirir. Bir zamanlar kendisini koruyacaklarına inandığı insanlar tarafından ihanete uğradığını düşünür. Öfke, nefret ve çaresizlik bir araya gelince Sema'nın zihni karanlık bir labirente dönüşür. O an Sema'nın içinde bir kırılma noktası oluşur ve bu kırılma intikam planlarının filizlenmesine yol açar. Sema artık daha fazla mağdur rolünü kabullenmeyecek. Onun planı ince, soğukkanlı ve acımasız olacaktır. Ama aynı zamanda kendi ruhunu da paramparça edecektir. Karan ise tüm bu fırtınanın ortasında Ceylan'a daha sıkı sarılır. Ceylan'ın gözlerinde beliren endişe ve sevgi, Karan'a hem güç verir hem de onun en zayıf noktasını gösterir. İkili arasında geçen ama yalnızca onlarca anlaşılabilen sessiz bir diyalog vardır. Dokunuşlar, göz teması, küçük bir gülüş, bunlar artık bir savaşın da işaretleri gibidir. Bu yakınlık, onların sahnelerinde izleyiciyi derinden sarsacak romantik ve dokunaklı anlara dönüşürken, başka yanda Meltem'in bıraktığı mektubun etkileri zincirleme olarak açığa çıkar. Eski dostlar birbirine mesafeli davranır, bazı ilişkiler yarı açık, yarı gizli cephelere kayar, konağın personeli, kimin yanında olduğunu gizlemenin baskısıyla çalkalanır. Şüphe ve paranoya evin her köşesine siner. İşte tam bu noktada Sema'nın içindeki plan kristalleşir. Önce küçük oyunlar, dedikodularla başlayacak. Ardından güvene dayalı ihanetten faydalanarak Karan ve Ceylan arasına ince bir perde çekecek. Ama Sema intikamını yalnızca kıskançlık ve öfkeyle değil, zeka ve manipülasyonla planlayacaktır. O, Karan'ın en yakınlarından birini kullanarak sahtekar bir delil oluşturacak. Böylece Karan'ın adını gölgelemeyi amaçlayacaktır ve Sema bunu yaparken kendi vicdanını yavaşça tüketecektir. Bölüm boyunca izleyici Sema'nın dönüşümünü acı bir yakın planla izleyecek. Bir zamanlar kırılgan bir kadının nasıl soğuk bir stratejiye dönüştüğü, gece yarısı odasında camdan dışarı bakarken yüzü ay ışığıyla aydınlanacak ve dudaklarının arasından çıkacak bir fısıltı, planının ilk adımının sinyali olacaktır. Bu fısıltı, Meltem'in mektubunun son cümlelerinden esinlenmiş, "Herkes gerçek yüzünü gösterir" şeklinde olacaktır. Bu cümle, yapbozun son parçalarından biridir ve izleyiciyi hem ürpertecek hem de merakta bırakacaktır. Araya giren yan hikayeler de duygusal derinlik sağlar. Örneğin, konağın yardımcısı Meleğin geçmişinden gelen küçük bir sır, beklenmedik bir zamanda gün yüzüne çıkarak ana çatışmalara duygusal bir yankı verir. Melek, aslında Meltem'in eski bir arkadaşıdır ve mektubun bir kısmını saklayarak Sema'nın eline bilmeden bir kıvılcım düşürmüştür.
Bu tesadüf, hikayenin kaderini biraz daha kıvrandırır. Bölümün ortalarında Karan'ın geçmişinden gelen bir dost, babasının eski iş ortağının oğlu, kısa ama etkili bir dönüş yapar. O, Karan'a Emir'in dışarıdaki hareketliliği ve kaçma ihtimalleri hakkında bilgi verir. Bunun sonucunda Karan, Emir'in hapishanedeki iç bağlantılarını çözmek için daha akıllıca hamleler yapar ve onların etrafındaki korumaları tespit etmeye başlar. Bu aynı zamanda izleyicinin heyecanını arttırır çünkü Emir'in dışarı çıkma ihtimali hep bir gölge gibi peşlerindedir. Bölümün doruk noktası, Sema'nın ilk manipülasyon hamlesinin başarılı olduğu an olacaktır. Karan'ın en yakını sanılan bir kişi, sahte bir delilin parçası olarak yer alır ve Karan, kısa süre için kamuoyunda şüphe altında kalır. Bu şüphe, Ceylan'la aralarında gerilim yaratır. Ceylan, Karan'a inanmasını isterken bir yandan da aklında soru işaretleri oluşur. İzleyici, iki sevgilinin arasındaki güven çatlağının nasıl onarılacağını merakla bekler. Fakat tam o sırada Sema'nın planı beklenmedik bir sonuç verir. Delil sahte olduğu halde medya ve bazı aile üyelerinin tepkisi işleri daha karmaşık hale getirir. Bu durum, Kudret'in konağa dönüşünü daha da sancılı kılar. Çünkü o, ailenin itibarını geri kazanmak için daha sert adımlar atmanın eşiğindedir. Bölümün sonunda Karan, bütün bu kargaşanın ortasında yalnız kalmış hisseder. Ama yalnızlık onu daha kararlı yapar. Gece çökerken Ceylan'ın elini tutar ve birlikte plan yaparlar. Emir'in içerideki güçlerini tamamen çökertmek ve Sema'nın oyununu bozmak için daha büyük, riskli bir hamle planlarlar. İzleyiciye gösterilen final karesi, Karan'ın cezaevine doğru yürüyüşünü gösterir. Ancak bu kez mahkeme kürsülerine değil, gece yarısı bir görüşme odasına doğru ilerler. Orada Karan'ın yüzünde hem öfke hem de acı vardır. Kameranın en yakın çekimde bıraktığı ifade, "Adalet bittiğinde bile biz bitmeyiz" mesajını verir. Kapanış jeneriği çalmadan hemen önce Sema, hastane koridorunda yalnız bir odada otururken görünür. Gözleri camdan dışarı değil, içine bakar gibidir. Dudaklarından dökülen son söz: "Hepsini alacağım." İzleyicinin tüylerini ürpertecek bir yankı bırakır. Böylece bölüm, hem çözülmeler hem de daha büyük düğümler vaat ederek sona erer. Romantik anlar, entrika, intikam planları ve karakterlerin içsel kırılmaları arasında kurulan bu denge, izleyiciyi bir sonraki bölüme kilitleyecek şekilde tasarlanmıştır. Karan'ın gözlerinde parlayan kararlılık, konağın taş duvarlarında yankılanan sessiz bir yemin gibiydi. Onun için artık geri dönüş yoktu. Çünkü adaletin terazisi çoktan bozulmuştu ve bu bozuk teraziyi yeniden dengeye getirecek olan yalnızca onun elleri olacaktı. Ama bu yol sadece kan, gözyaşı ve ihanetten geçecekti.
Gece yarısı konağın bahçesinde sessizce yürüyen Karan, Ceylan'ın penceresine baktığında kalbinde bir anlık huzur belirse de zihninde fırtınalar kopuyordu. Çünkü Emir'in içerideki bağlantılarının hala güçlü olduğunu biliyor ve o gölge tehdidin her an geri dönebileceğinin farkında oluyordu. Bu sırada Sema, hastanenin karanlık koridorlarında yankılanan ayak sesleriyle birlikte derin bir çöküşün içinde, kendi kendine mırıldanarak intikamın soğuk yüzünü hayal ediyor, dudaklarının arasından dökülen her kelime yeni bir planın tuğlası oluyordu. "Onlar bana ihanet etti. Ben de hepsini yakacağım," derken gözlerinde parlayan çılgınlık, izleyicinin içini ürpertecek kadar gerçekti. Çünkü Sema artık kaybedecek hiçbir şeyi olmayan bir kadındı. Kudret ise cezaevinde geçirdiği ilk gecenin sabahında demir parmaklıkların ardında içini kemiren pişmanlık ve öfkeyle baş başa kalmıştı. Yıllardır bastırdığı sırlar onu boğuyor ama aynı zamanda içindeki anne tarafı da bir türlü sönmüyordu. Çünkü her ne kadar Karan onu adalete teslim etmiş olsa da derinlerde oğluna olan sevgisi bir kor gibi yanmaya devam ediyordu. Ceylan tüm bu karmaşanın ortasında Karan'a hem güç veren hem de onun en zayıf noktası olan bir dayanak haline gelmişti. Gözlerinde beliren sevgi ve umut ışığı Karan'ı ayakta tutuyor ama aynı zamanda Sema'nın intikam planının hedefinde en büyük tehdit olarak duruyordu. Meltem'in mektubu ise hala etrafta dolaşan bir hayalet gibiydi. Herkesin kafasında soru işaretleri bırakıyor, bazı dostlukları derinleştirirken bazılarını tamamen koparıyordu. Bölümün ilerleyen sahnelerinde Sema'nın planlarının ilk adımları devreye girer. Hastanede tanıştığı gizemli bir hasta aracılığıyla Karan'ın geçmişine dair çarpıtılmış bilgiler yaymaya başlar. Bu söylentiler konağa kadar ulaşır ve Karan'ın ailesiyle arasındaki güven bağlarını sarsar. Karansa bir yandan Emir'in hapishanedeki güç ağını çözmeye çalışırken, bir yandan da Ceylan'ın güvenini kaybetmemek için çırpınır. Çünkü aralarındaki sevgi kadar kırılgan hiçbir şey yoktur. Emir, cezaevinde planladığı gizli bir kaçışla yeniden oyuna dönmeye hazırlanırken, onunla bağlantılı kişiler dışarıda Sema'nın planlarıyla birleşir ve büyük bir kaosun tohumları atılır. İzleyici, her sahnede daha da artan gerilimle birlikte kimin kime sadık, kimin hain olduğunu ayırt etmekte zorlanır. Çünkü her karakter kendi hayatta kalma mücadelesini farklı bir yüzle yürütmektedir. Bölümün doruk noktasında Sema, Karan'ın en güvendiği kişiyi kandırarak sahte bir delil yaratır ve bu delil Karan'ı kamuoyunda zor durumda bırakır. Ceylan bile kısa bir an için şüpheye düşer. Gözlerinden süzülen yaş, Karan'ın kalbine hançer gibi saplanır. Ancak Karan pes etmez. Gece yarısı gizlice cezaevine girerek Emir'le yüzleşir. Bu sahne izleyiciyi koltuklarına mıhlayacak kadar yoğun bir hesaplaşma anıdır. Çünkü iki ezeli düşman ilk kez parmaklıkların ardında göz göze gelir.
Emir'in yüzünde sinsice beliren bir gülümseme, onun hala oyunun en güçlü oyuncusu olduğunun işaretidir. Ama Karan'ın gözlerinde parlayan kararlılık, bu oyunu bozacak gücün habercisidir. Bölüm, Ceylan'ın konağın balkonunda dua ederken, Karan'ın uzaklarda, karanlık sokaklarda yürüyüşüyle kapanır, fon müziğinde hüzünle karışık umut tınıları yankılanır, Sema'nın hastane odasında kendi kendine fısıldadığı son söz ise, izleyiciyi bir sonraki bölüme kilitleyecek kadar güçlü bir mesaj bırakır. Sıra bende. Karan'ın adımlarındaki kararlılık artık sıradan bir öfkenin ötesinde, bir adamın hayatını paramparça eden ama aynı zamanda onu yeniden inşa eden bir iradenin izlerini taşıyordu. Cezaevinde Emir'le yaşadığı yüzleşmeden sonra içine işleyen sessizlik, sanki kaderin ona biçtiği yeni bir rolün başlangıcıydı. Çünkü Karan artık sadece annesini adalete teslim etmiş bir evlat değil, aynı zamanda Ceylan'ın kalbini korumak, Sema'nın karanlık planlarını bozmak ve Emir'in sinsice ördüğü ağları parçalamak zorunda olan bir savaşçıydı. Gece vakti konağın bahçesinde tek başına yürürken beyaz güllerin solgun yaprakları ay ışığında parlıyor, Karan'ın zihninde ise her bir yaprak yeni bir tehdit gibi düşüyordu. Çünkü her şey göründüğünden çok daha karmaşık hale gelmişti. Meltem'in mektubu hala bir sırlar labirenti olarak etraflarında dönüyor, Sema'nın zihninde intikam ateşini körüklüyor ve Emir'in içerideki güçleriyle dışarıdaki entrikaları birbirine bağlayan bir köprü gibi işliyordu. Sema hastanede tedavi altında görünse de aslında zihninde büyük bir hesaplaşma planı yapıyor, doktorların verdiği ilaçları gizlice bir kenara atıyor ve zihnini berrak tutarak intikamın her adımını kurguluyordu. Koridorlarda yankılanan ayak sesleri arasında yazdığı küçük notlar, onun yeni oyunlarının şifreleri haline gelmişti. Çünkü Sema artık sadece bir mağdur değil, zekasını ve soğukkanlılığını kullanarak rakiplerini tek tek avlamayı hedefleyen bir gölgeye dönüşmüştü. Emir ise parmaklıkların ardında her zamanki gibi soğukkanlı ama gözlerinde beliren bir kıvılcım, onun çoktan kaçış planlarını devreye soktuğunun işaretiydi. Gizlice irtibata geçtiği kişiler aracılığıyla dışarıda Sema ile birleşmeyi planlıyor. Böylece Karan'ı hem içeriden hem dışarıdan sıkıştıracak bir strateji kuruyordu. Kudret ise cezaevinde pişmanlıkla öfke arasında gidip geliyor. Karan'a karşı kırgınlık duysa da içindeki anne sevgisi her geçen gün daha da büyüyor. Ona ulaşmak için gizli mektuplar yazmayı deniyor. Fakat Karan bu mektupları okumayı reddederek kendi yolunda ilerlemekte kararlı olduğunu gösteriyordu. Ceylan tüm bu kaosun ortasında Karan'ın tek dayanağı haline gelmişti.
Onun sevgisi Karan'a güç verirken aynı zamanda en büyük zayıflığını da açığa çıkarıyordu. Çünkü Sema'nın intikam planlarının merkezinde Ceylan vardı. Sema, onun mutluluğunu yok ederek Karan'ı dizlerinin üzerine çökmeye zorlayacaktı. Bölümün ilerleyen sahnelerinde Sema'nın ilk hamlesi gerçekleşir, hastane personelinden birini kandırarak Meltem'in mektubunun gizli bir ekini ele geçirir ve bu belgeyle Karan'ın geçmişini gölgelemeye çalışır. Medyaya sızdırılan sahte belgeler Karan'ı zor durumda bırakır, kamuoyunda Karan'ın güvenilirliği tartışılmaya başlanır. Ceylan ise kalbiyle aklı arasında sıkışır, sevgisine inanmak ister ama gözlerinin önündeki şüpheler onu yıpratır. Karan ise pes etmez, gece yarısı gizlice Emir'le ikinci kez karşı karşıya gelir. Bu kez kelimeler daha ağır, tehditler daha belirgindir. Emir ona "Ceylan senin sonun olacak" dediğinde, Karan'ın gözlerinde beliren öfke bir volkan gibi patlamak üzeredir. Sahne, izleyicinin nefesini kesecek kadar yoğun bir gerilime sahne olur. Karan'ın Emir'in boğazına yapışmak üzereyken kendini geri çekmesi, adalete olan inancının hala bir köşede var olduğunun göstergesidir. Bölümün doruk noktasında Sema'nın planı neredeyse başarıya ulaşır. Karan ile Ceylan'ın arasına ciddi bir şüphe düşer. Ancak tam o anda Meleğin elinde kalan Meltem'in mektubunun son parçası ortaya çıkar ve dengeleri değiştirecek ipuçlarını barındırır. Final sahnesinde Karan, konağın kapısında Ceylan'ın elini sımsıkı tutarken gözlerinde kararlı bir ifade vardır. "Ne olursa olsun yanındayım" derken kamera Sema'yı hastane odasında karanlık bir köşede izleyiciye gösterir. Yüzünde ürkütücü bir gülümseme ve dudaklarından dökülen fısıltı yeni bir kaosun habercisi olur. Bu daha başlangıç. Karan ve Ceylan'ın konağın kapısında birbirine sarılışından sonra yeni bir fırtına başlar. Çünkü Sema'nın zihninde kurguladığı planlar artık yalnızca düşünce olmaktan çıkıp somut adımlara dönüşmektedir. Hastaneden taburcu olur olmaz sessizce kaybolur. Ardında yalnızca birkaç kırık cümlelik not bırakır. Bu not onun intikam yeminini perçinler. "Beni yok saydınız, şimdi sizi tek tek yok edeceğim." Sema önce küçük hamlelerle başlar. Konağın çalışanlarını manipüle ederek yanlış bilgileri Ceylan'ın kulağına ulaştırır. Böylece Karan ile arasında güven çatlakları açmayı hedefler. Bu sırada Emir'in içerideki bağlantıları dışarıda daha aktif hale gelir. Sema ile gizlice haberleşerek kaçışına destek sözü verirler. Böylece Emir ve Sema'nın yolları karanlık bir ortaklıkta kesişir. Kudret cezaevinde geçirdiği günlerde giderek yıpranırken, oğluna ulaşmak için attığı her adım reddedildiğinde, kalbinde büyüyen pişmanlık gözyaşlarına dönüşür ama içindeki anne sevgisi hala tükenmez. Bu durum izleyiciye Kudret'in ikiye bölünmüş ruhunu gösterir.
Ceylan ise Sema'dan gelen söylentiler yüzünden Karan'a karşı içinde bir gölge taşır ama sevgisi ağır basar. Her defasında onun yanında kalmayı seçer. Bu sadakat, Karan için hem büyük bir güç hem de Sema'nın saldıracağı en hassas nokta olur. Emir'in hapisteki gülüşü, onun oyunun hala merkezinde olduğunu gösterirken, Karan da gece yarıları planlar yapar. Hem Emir'in kaçışını engellemek hem de Sema'nın yeni hamlelerini boşa çıkarmak için daha cesur kararlar alır. Bölümün doruk noktasında Sema, Ceylan'ı gizlice tuzağa düşürmeye çalışır. Ona Karan hakkında sahte belgeler sunarak güvenini sarsmayı dener. Ancak Ceylan son anda kalbine kulak verir ve Karan'ın yanında durur. Bu, Sema'nın deliliğini daha da derinleştirir. Final sahnesinde Karan karanlık bir sokakta Emir'in adamlarıyla yüzleşirken, Sema hastanenin karanlık bir köşesinde kendi kendine gülerek yeni planlarının ilk çizimlerini yapar, dudaklarından dökülen fısıltı ise gelecek bölümlerin habercisi olur. Onların mutluluğunu yerle bir edeceğim. Olarak etraflarında dönüyor, Sema'nın zihninde intikam ateşini körüklüyor ve Emir'in içerideki güçleriyle dışarıdaki entrikaları birbirine bağlayan bir köprü gibi işliyordu. Sema hastanede tedavi altında görünse de aslında zihninde büyük bir hesaplaşma planı yapıyor, doktorların verdiği ilaçları gizlice bir kenara atıyor ve zihnini berrak tutarak intikamın her adımını